Kesinlikle herkes araç alsın.
Hı hı.
Bakın İstanbul'da bodrum katı 1+1 evler bile 1,5-2 milyon.
Hı hı.
4 kişilik bir aile çok rahat arabada yaşar. Ev alan enayidir.
Yapma, değildir. Değildir.
Değil midir?
Hayır, değildir.
Ev alan enayidir ama bir tane ev alan enayidir. 3-5 tane alın. Kiraya verin, kiralar yükselecek.
Ya da şimdi ev alan enayi demedim ama.
Hayır hocam, hayır. Ev değerlenecek, dolarınızı bozdurun, ev alın.
Bozdurmasınlar.
Doları da bozdurmayın, ev araba alın. Daha. Nasıl alsınlar Büşra Hanım? Nasıl alsınlar?
Kredi çekebilirler diyor Hamit Bey.
Tabii.
Banka reklamı almışız.
Tabii. Kredi çeksinler. Zaten selamünaleyküm diyene kredi veriyorlar.
Vermiyorlar Mahsun. <clears throat> Vermiyorlar.
Vermiyorlar mı? Vermezlerse vermesinler lan. Zaten 500 bin lira veriyorlar, 1,5 milyon olarak alıyorlar. Tüm bankalar şerefsizdir.
Banka reklamı aldık.
He.
Hüsnü Hanım, ben anlayamadım.
Tüm bankalar şerefsizdir dedim ama birkaç tanesi hariç. Şu an alt tarafta geçiyor bir banka, o hariç.
Ya vatandaş arabaya binecek diye bu bankalarda vatandaşa mı binsin? Nasıl ödenecek bu krediler?
Ödenir. Niye ödenmesin? Ekonomi çok iyi. Ekonomi çok kötü.
Hayır.
Ne diyeyim Büşra Hanım, ekonomi yok mu diyeyim ben anlamadım. Yani.